Arkadaşlar merhaba. Daha önce sizinle saymanın temel ilkelerini paylaşmıştık. Şu anda kaldığımız yerden permütasyonla devam edeceğiz. Permütasyon neydi arkadaşlar? Permütasyonu hemen söyleyeyim size. Günlük hayatta sıralama olarak karşımıza geliyor. Sıralama. Biz sıralamaya permütasyon diyoruz. N ve R pozitif tam sayı, R sayısı n'den küçük ve eşit olmak üzere N elemanlı bir kümenin bir A kümesinin R elemanlı sıralı, bakın zaten sıralama diyoruz. Sıralı R'lerine A kümesinin R'li permütasyonları denir. Yani permütasyonun tanımı budur. Ya bu tanım bize neyi diyor? Diyor ki kardeşim senin n'in R'lisi dediğin şey aslında n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir. Yani bu şu anlama geliyor. Buradaki n 5'tir, r de 0'dır. Bu değerleri yerine yazalım. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 0 faktöriyel. Bu da 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyelden 1'dir. Şu 4'ün ikilisi. Bu nedir? 4 faktöriyel bölü 4 eksi 2 faktöriyel. Burası 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden tak tak gitti 12'dir. 5'in dörtlüsü şu anlama geliyor. 5'i arkadaşlar 5 faktöriyel bölü 5 eksi 4 faktöriyel. Buradan 5 faktöriyel bölü 1 faktöriyelden bu da 120'dir. Şurası 7'nin ikilisi 7 faktöriyel bölü 7 eksi 5 faktöriyel. Burası benzetmeye çalışıyorum. 7, 6, 5 faktöriyel bölü. Burası arkadaşlar R2 olduğu için 7 eksi 2 olacak. Yani bu da 5 faktöriyeldir. Tak tak gitti 42. Ama gençler şunu size söyleyeyim. Örneğin biz 5'in dörtlüsü bu şekilde açtık ya. Şu şekilde de açılabilir. Hatta siz bu şekilde öğrenin lütfen. Şimdi 5'in dörtlüsü diyorsa size 5'i 4 defa açınız. 5, 4, 3, 2. Ya da burada 7'nin ikilisi diyorsa buradan bunu payda 2 ya, R2'dir ya. Bunu 2 defa açın. 7 çarpı 6'dan 42, biz bu şekilde işlem yapacağız. Bundan sonra bu şekilde devam edeceğiz. Yani bak burada 10'un ikilisi diyor. Burası n, burası R. Yani 2 defa 10'u açmanı istiyor. 10 çarpı 9. 8'in ikilisi 2 defa açacağız. 8 çarpı 7. 10 çarpı 9 90. 8 kere 7 56'dan 146'dır bizim yanıtımız. Şimdi biz permütasyonun özelliklerinden bahsedelim.
Şimdi permütasyon özellikleri dediğimiz olay şu. Aslında bizim tek bir tane kuralımız vardır. Ama biraz öyle sizin işinizi kolaylaştırmak için, yani ezberi seven öğrencilerim için böyle bir şey yazalım dedik. Yani n'in sıfırlısı arkadaşlar 1'dir. N'in birlisi n'dir. N'in r'lisi n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir. N'in n'lisi n faktöriyeldir. N'in n eksi birlisi yine n faktöriyeldir arkadaşlar. Bakın bunun bir ispatını yapalım. Şuradan tanıma göre ispatını yapalım. Buradan n faktöriyel bölü n eksi n faktöriyel. Yani bu n faktöriyel bölü 0 faktöriyel, 0 faktöriyelin 1 olduğunu biliyoruz. N faktöriyeldir. Aynı mantıkla bunu düşünelim. Bu da n faktöriyel bölü n eksi n eksi 1 faktöriyel. Burası n faktöriyel bölü 1 faktöriyel yine n faktöriyeldir. Yani anlayacağım bunların ikisi de aynı ifadeyi temsil ediyor. Şimdi permütasyonla ilgili arkadaşlar ben biraz öyle kısa yazmaya çalıştım. Kümesinin elemanlarıyla kümesinin 3 elemanlı permütasyonların sayısı kaçtır? Yani bakın iki tane şık oluşturmaya çalıştım. Normalde her bir şık bir tane sorudur. Şimdi 3 elemanlı permütasyonların sayısı. Bunlar diyor ki benim elimde 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 tane eleman var. Bunların 3'ünü sıralamanı istiyorum. Kaç farklı şekilde sıralarsın? Bak değerli kardeşim. Şimdi öyleyse senin burada zaten permütasyon sıralama demektir. 5'ten 3'ünü sıralamanı istiyor. Öyleyse 5'i 3 defa açtım. 5, 4, 3. Burası 60'tır. Tüm 3 elemanlı permütasyonların sayısı 60'tır. Yani 60 farklı şekilde 3 eleman yazılabilir ya da sıralanabilir. Peki ikinci soruya gelin. 3 elemanlı permütasyonların kaçında A harfi vardır? Yok şimdi düşünüyorum, düşünüyorum ne yapabilirim? <laughs> Geldi aklıma. Bak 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 ne yapacağım. Tüm 3 elemanlı permütasyonlarından içinde A olmayanı atarsam A olanlar kalır. Doğru mudur? İşte bu. Yani permütasyon ne yapacağım? Tüm 5 tane eleman var ya. Şuradaki 1, 2, 3, 4, 5. 5 elemandan 3'ü. Yani bu tüm permütasyonlar. Yazıyorum altına. Tüm permütasyon. Kimi atacağım? İçinde A olmayanlar. Yani A olmayan permütasyon sayısı 4'ten 3. İçinde A olmayan Atarsam kim kalır? İçinde A olan 3 elemanlı permütasyonların sayısı kalır. Yani biz bunu hesaplayalım. 5'in üçlüsü 5, 4, 3 eksi 4'ün üçlüsü 4, 3, 2. Burası 60, şurası da 24, 36 tane arkadaşlar 3 elemanlı permütasyonların içinde A harfi vardır. Şimdi permütasyonla ilgili çıkmış sorulardan iki tanesini yazalım. Biz bu soruları beraber çözeceğiz. Tane tane çözeceğiz. Çok da güzel sorulardı. Bakın bu sorunun o kadar uzun olmasına lütfen aldanmayın. Zaten sizin çok güzel bir Türkçeniz de var. Bu Türkçe'ye uygun olarak kelimeleri anlayacağız. Tane tane anlatmaya çalışacağım gençler. Bir havayolu şirketine ait bir uçağın sabah ve akşam gerçekleştireceği birer uçuş için iş tecrübeleri birbirinden farklı toplam 8 kabin çalışanı bulunmaktadır. Yani 8 tane çalışan varmış. Şimdi bu çalışanlardan her biri yalnızca bir ekipte yer alacak ve bu çalışmalar arasından en tecrübeli 3 çalışan aynı ekipte olmayacak. Yani en tecrübeli 3 kişi aynı ekipte olmayacak şekilde 4'er kişilik 2 uçuş ekibi oluşturulacaktır. Yani 4 kişi sabaha, 4 kişi akşama. Ama en tecrübeli 3 kişi aynı uçağa binmeyecek. Buna göre sabah ve akşam uçuş ekipleri kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi benim toplamda kaç çalışanım var? 8. Bu 8'i nasıl böleceğim? 4'e 4 olarak böleceğim. Ama bu 4 tane elemanın 3'ü en deneyimli olsun istemiyorum. Diyor ki nasıl yapalım? Şimdi 3 tane en tecrübeli 3 kişi var ya. Bu 3 kişiden birini alırsam geriye tecrübesi az olan 5 kişi kalır. Doğru mu? Çünkü hepsi 8. Yani şöyle söyleyebiliriz. 8 tane çalışan var. Şuraları sildim. Arkadaşlar 3 tanesi tecrübeli, 5 tanesi daha az tecrübeli. Daha az tecrübeli. Yani bu adam ne diyor ki? 3 tecrübeliden birini alırsam 5 tecrübesizden 3'ünü alacağız. Ya da 3 tecrübeliden ikisini alırsam geriye arkadaşlar 5 tane tecrübeliden arkadaşlar 2 tane alacağız. Bunu hesapladım. 3'ün birlisi 3, 5'in üçlüsü 10 artı 3'ün ikilisi 3, 5'in ikilisi de 10. Toplamda 60 farklı şekilde oluşturulabilir. Oluşturulabilir.
Belki bu soru uzundur diye anlamamışsınızdır. Bir kez daha izah edeyim. Arkadaşlar 8 tane çalışan var. Bu 8 başarı düzeyi, yani bakın 8 kademe çalışan bulunmaktadır. İş tecrübeleri birbirinden farklıdır. Yani bu birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, 4, 5, 6, 7, 8. Ama bu ilk 3 aynı uçakta olmayacak. Diyor ki bu 3 taneden birini alırsın, geriye kalan 5 kişiden 3 tane seçersin. Ya da bu 3 kişiden ikisini alırsan geriye kalan buradaki 5 kişiden 2 tane seçersin. Bakın 2, 2 daha 4 tane bu uçağa, 1, 3 daha da 4 kişi de diğer uçağa binecek. Bu şekilde gruplama yapılabilir arkadaşlar. Şimdi bakın bu da 2017 ösym sınav sorusu. Bu arkadaşlar permütasyon mu küme midir? Aslında bu ikisinde ortak bir şeydir. Ama bana sorarsanız biraz kombinasyonel bir sorudur. Yani bu kombine bir sorudur. Yani kombinasyondur. Hemen ben yazayım şunu. Şimdi arkadaşlar bir kümenin eleman sayısı o kümenin bir elemanı ise bu kümeye gizemli küme denir. Yani burada kaç eleman var? 3. 3 eleman var ama 3 de bu kümenin elemanı olduğu için biz buna gizemli küme diyoruz. Şimdi diyor ki kümesinin alt kümelerin kaç tanesi gizemli kümedir? Şimdi arkadaşlar bir elemanlı, bir eleman zaten içinde de bir var. Buradan yazılabilecek bir tane. Şimdi ikincisine baktım. Bu kümenin içinde 2 olacak ama 2 elemanlı olacağı için arkadaşlar bunu ne yapacağız? Şimdi 2'yi aldık zaten şuraya. Geriye 5 eleman kaldı. 5 elemandan bir tane boşluk dolduracağın için 5'in birlisinden burası 5. Yani bunun için 5. 3 için arkadaşlar 3 elemanlı olması için buraya 2 eleman lazım. 3'ü aldık. Geriye 5 eleman kalır. 5'ten 2 tane eleman seçeceğiz. 10. Yani burada da 10 tane durum var. Şurası eğer ki burası 4 ise 4 eleman seçeceğiz. 4 zaten var. Geriye 3 tane kalır. 5 tanesinden 3'ünü seçeriz. Burası da 10. Şuraya yazdım 10. Eğer ki burası 5 ise 1, 2, 3, 4. 4 eleman seçeceğiz. 5 elemandan 4'ünü seçtik. Bu da 5. Şuraya geldi. Eğer ki burası 6 ise bütün elemanların hepsi gelecek. 5'in beşlisi yani 1. Şurası da bir tane. Bunları topladık arkadaşlar. Bunları toplayınca da karşımıza arkadaşlar 1, 5 daha 6. 10 da burası 16, 26, 31, 32.
Arkadaşlar bunun kombinasyonun çözümü budur. Şimdi ama ben bunu illaki kümelerden çözeceksem arkadaşlar şunu düşünürüm. Her bir eleman bir defa geleceği için toplamdaki toplam alt küme sayısı 2 üzeri 6'dan ben buradaki her bir eleman birer defa gelecek ya o kümenin içinde. Küme sayısı olarak bakıyorum buna. 2 üzeri 5 çıkartırsam yine 32'yi buluruz. Benim okuluma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar tekrarlı permütasyona devam edeceğiz bir sonraki konumuzda. Görüşürüz.